Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. İşte Cihan, Mine, Sadakat ve Alya'nın bir arada toplandığı kamera arkası bir sahne geldi. Sahneden sizler için kamera arkası görüntüleri, hayranlar tarafından çekilen görüntüler getirdim. İşte Şahin'in de düğün çekimlerinden kamera arkası görüntüleri geldi. Şahin karakterini canlandıran oyuncumuzun setten gelen görüntülerini de videoma ekledim ve kamera arkası yepyeni kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin on üçüncü bölüm yepyeni çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüleri anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler.